Herkese merhabalar. Hüsam'la Lezzet Yolculuğuna ikinci bölümde Ramazan'da hoş geldiniz. Ben bugün çok heyecanlıyım. Gerçekten yemin ediyorum çok heyecanlıyım bugün. Neden? Bugünlük yemeği çok özel, çok güzel, çok ağır bir yemek. Neden? Çünkü burada yoğurtlu bir yemek yapıyoruz. Ee, incikten yapılan bir yemek yapıyoruz. Ve de ekmek. Burada özel ekmeğimiz var. Evet, bugün arkadaşlar e, ikinci bölümdeyiz Ramazan'da. E, bugün için en lezzetli yemeklerden biridir. Filistin'de yapılan en lezzetli yemeklerden biridir. Sizinle paylaşacağım. Ve bu yemek Ramazan'da her biri, yani her Ramazan'da birinci günde yapılan bir yemektir. Ve her cuma yapılan bir yemektir. Yani Filistin'de evlerde her cuma, yani her cuma günlerde bu yemek yapılan bir yemektir. Herhangi bir ev oraya girersiniz, cuma gününde mansaf görürsünüz. Ee, Ramazan'da ilk günde yüzde doksan diyelim. Şimdi yüzde yüz demeyelim. Yüzde doksan mansaf yapanlar. Ve bu yemek bizim e, musahhan gibi. Daha önce musahhan yaptık ya. Bu yemek bizim misafirperverimiz yansıtan bir yemektir. Bizim yemek kültürümüz yansıtan bir yemektir. Bu yüzden gerçekten çok heyecanlıyım. Sizinle e, bu yemekle paylaşacağım için. Zeytinyağımızı döküyoruz tencerenin içinde. Yaklaşık üç kaşık. Bu arada ve bizim soğanımızı atıyoruz. Ve karıştırıyoruz şöyle. Güzel bir şekilde. Evet. Şimdi bizim sebzelerimizi attık. Şimdi incikler atıyoruz. İçini şöyle güzel bir şekilde atıyoruz. Böyle. Ve Karıştırmaya başlıyoruz. Burada baharatlar sadece dört tane kullanacağız. Başka hiç baharatlar kullanmayacağız. Çabuk tarçını ve üç dört tane defne yaprağı, bir de bir avuç karabiber taneleri, bir de tabii ki kakule. Burada yoğurtlu bir yemek olduğu için kakule olmalı. Çok yakışıyor. Ben çok yakıştırıyorum ve çok seviyorum. Şimdi su yapıyoruz. Tuz eklemiyoruz şu anda. Karıştırıyoruz. Şimdi birazdan sonra suyunu vereceğiz. Şimdi suyunu vereceğiz burada. Öyle güzel bir şekilde suyunu veriyoruz. İncikler pişirmesi için. Normal su. Normal su veriyoruz. Ve bırakıyoruz. Evet, şimdi mansaf. Bu harika yemek için e, onun yoğurtu yapmak istiyoruz. Sonra yoğurttan sonra pilavını yapmak istiyoruz. Şimdi pilav burada iki tür. Hem besmeti pirinç kullanacağız hem de baldo, e, bu küçük pilav olanlar. Şimdi bu küçük olduğu için hem e, sıcak suda bekleteceğiz hem de bekletik, beklettikten sonra e, süzüp ve yıkacağız. Sonra ben size göstereceğim ne yapacağız beraber. Şimdi e, burada göstereceğim size e, etler nasıl oldu. Burada bakın bakın nasıl oldu etler. Yani gerçekten tereyağı, tereyağı gibi. Bakın bakın. Tereyağı. Şimdi bu bunu süzeceğiz. Yani etler buradan alıp suyunu süzeceğiz. Sonra direkt yoğurta gideceğiz. Hatırlıyorsunuz ben e, mahşi, şeyhul mahşi yaptım bir yemek. E, mansaftan önce e, yoğurtlu bir yemek yaptım. Aynı mantık yürüyoruz. Soğuktan koyuyoruz. Bu yoğurt koyduk. Ve şimdi burada mansaf için çok özel bir ürün var. Olmadan olmaz. Bu ürün çok ağır bir koku var. Gerçekten çok ağır bir koku var. Bir de çok tuzlu bir, e, yani çok da değil ama tuzlu bir ürün. Şimdi bu e, kuzu sütten yapılan bir ürün ve o kuzu süt alıyoruz, yani alıyorlar, sonra onun yağı çıkartıyorlar. Çıkardıktan sonra bunu yapıyorlar. Hatta bazı yerlerde e, şey e, kaya peyniri, e, yani Türkçe'de kaya peyniri ismini söylüyorlar. Hatta Türkiye'de burada keş gibi bir şey benziyor. E, tam olarak yani çok benziyor e, keş peyniri ve çok özel. Şimdi bunu çok sert olduğu için, bakın sert. Çok sert olduğu için su içinde, çok sıcak su içinde yaklaşık yarım bir saate kadar bekletiyoruz. Alıyoruz buradan. Burada koyuyoruz. Şöyle koyduk.
Şimdi biraz suyundan atıyoruz. Ne? Bir şey olmaz. Yani bu kadar iyi. Sonra kapatıyoruz ve nereye? Çırpmaya koyduk ve çalıştırıyoruz. Evet, şimdi hazır oldu. Şöyle açıyoruz. Yoğurtun üstüne atacağız ama süzgeç olma lazım çünkü parçalar burada olabilir. Şöyle atıyoruz. Yoğurtun üstüne attık. Yeter. Zaten kalmadı. Ee, her bir buçuk kilo yoğurt üç kaşık nişasta koyuyoruz. Burada şey eklediğimiz için bir şey koymamıza gerekiyor. Gerekmiyor. Yani o keş benzeyen şey e, koyduğumuz için nişasta eklememize gerekmiyor. Nişastamıza ekledik. Şimdi şunu alıyoruz. Karıştırıyoruz şöyle güzel bir şekilde. Soğuktan, yani hala çalıştırmadık ocağı. Ve şimdi bırakıyoruz bunu. Ocağı çalıştırıyoruz. Çalıştırdık. Sonra bekleyeceğiz. Şimdi bunun e, buradan etten alıp suyunu süzüp hazırlayacağız. Çünkü suyunu burada kullanacağız. Evet. Gördüğünüz gibi aldık. Bütün etlerimizi süzdük. Şimdi suyu süzdük. Çok güzel kokular geliyor ya. Dayanamıyorum ben. Evet. Şimdi bunu alıyoruz buraya. Şimdi karıştırdık. Kaynamaya başladı. Şimdi et suyumuzdan, incik et suyumuzdan alıyoruz ve döküyoruz burada üstüne. Süzdük gördüğünüz gibi ve karıştırıyoruz. Vay vay vay, koku. Koku var ya, gerçekten çok güzel kokuyor. Evet. Bence ihtiyacı yok. Biraz daha su alalım. Döküyoruz.
Ve en son tuzunu atıyoruz. Şimdi maalesef tadım yapamıyoruz. Ramazan'dayız. Ee, şimdi o keş peynir benzeyen şey tuzlu. Şimdi biz yarım yemek e, kaşığı koyduk burada. Bence iyi yani yeter olacak. Yeter olmazsa iftar yani ezan okuduğunda tadım yaparsınız. Sonra eğer eksik olursa biraz eklersiniz. Evet, şimdi ne olduğunu biliyorsunuz. Kakoli. Şöyle döküyoruz içine. Dökün, korkmayın. Çok yakışıyor. Ve ben onunla başka bir ekleme yapacağım. Yani gerçekten ben e, bir mansaf yemek istiyorsam nane ekliyoruz burada. Taze nane tabii ki. E, kuru değil, taze nane birkaç şey koyuyoruz. Çok güzel bir tadı verecek. Eminim, yani emin olun. Şimdi bakın burada kaynamaya başladı. Benim, benim elimde nane var. Şöyle kesiyoruz, atıyoruz burada birkaç tane. Kestik, attık, yeter. Ve en son kaynadığında kuzu yağı koymalıyız. Koymalıyız. Kuzu yağı koymalıyız. Anlatabildim mi? Koymazsınız güzel olmayacak. Siz bana güvenin. Bana güvenin. Ben ağzına tadını bilen bir aşçıyım. Siz denedikten sonra söylersiniz. Şimdi pilav yapacağız. Burada iki tür pilavımız var. Pesmeti pirinç, bir de e, baldo pirinç. Burada baldo yarım saatten beri su içinde, sıcak, sıcak su içinde. Şimdi alacağız. Şöyle süzgeç içine koyacağız. Ve iyice yıkayacağız burada. Hiç şey kalmamalı içinde. Yıkıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. İyice yıkmamız, yıkamamız lazım bunu. Nişastası istemiyoruz çünkü. Evet. Şimdi yıkadık. Böyle koyuyoruz. Evet. Şimdi burada badem yağı var. Döktük burada badem yağı. Ve kuzu yağı. Çok önemli. Koyduk burada.
Şöyle yeter. Şimdi karıştırmaya başlayacak. Karışmaya başlıyoruz. Bunu eridiğinde ben size ne yapacağım söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi eridi. Şimdi basmati pirincimizi ekliyoruz. Bir de baldo pirincimizi ekliyoruz. Hepsini bir, bir araya, yani aynı anda ekliyoruz. Ve karıştırmaya, karışmaya başlıyoruz. Şöyle güzel bir şekilde yağla. Ve karıştırdıktan sonra baharatlar, hiç baharatlar kullanmaz onunla. Sadece ben böyle e, yapıyorum çünkü. Sadece zerdeçal ve az kullanıyoruz. Pembeyaz olmalı, olmaması için, yani kalmaması için. Ve muskat. Muskat çok güzel bir tadı verecek ama çok da değil. Gördüğünüz gibi şöyle kaşığın ucunda koyuyoruz. Sonra tuz. Bir yemek kaşık eksi biraz koyuyoruz. Yaklaşık yarım kaşık. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi pilav gördüğünüz gibi kızarttık. Şimdi ben ne yapacağım burada? Başka bir şekilde yapabilirsiniz diye söyleyeceğim. Yoksa ben et suyundan yapacaktım hepsini. Şimdi ben et suyu koyacağım. Aynı anda su. Normal su. Sıcak olmalı. Bu ses çıkmazsa, siz duyuyor musunuz? Bu ses çıkmazsa pilavınızı çöpe atın. Affedersiniz yani. Olmayacak çünkü. Olmayacak. Ben sizden tek bir şey istiyorum. Yemek yaptığınızda doğru düzgün bir şekilde yapmanız lazım. Çünkü ben de böyle seviyorum yani. Evet. Gördünüz. Bakın ne kadar güzel. Evet, şimdi dengeli oldu. Tuzunu da attık zaten. Şimdi güzel olacak. Şimdi kaynayacak, kaynayacak ve ne diyoruz? Kapat ve kısalt. Evet. Bakın bakın pilavlara bakın. Ne kadar güzel olmuş. Tane tane. Böyle. Siz kokuya çok güzel. Rengini de güzel. Şimdi kapatacağız. Şöyle karışmadan, karıştırmadan kapatıyoruz. Şöyle beş on dakika sonra sunuma geçeceğiz. Evet, bakın burada şimdi sunuma geldik. Şimdi önce yoğurt böyle bir şey yaparız. Neden? Bunları almak için, naneler almak için bu şekilde alıyoruz. Buradan şuraya. Şimdi pilavımıza bakacağız nasıl oldu. Dinlendirdikten sonra biraz da burada. Şimdi ne yapıyoruz? Ekmeklerimiz burada. Bakın ne güzel duruyorlar. Bir tane alıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Bir tane daha da alıyoruz. Bu şekilde alıyoruz.
Ve yoğurtumuzdan biraz alıyoruz. Şöyle döküyoruz. Bir kaşık daha, bir, ke bir kepçe daha alalım. Şöyle döküyoruz. Döktük. Şimdi bunlar bu şekilde yapabiliriz. Mesela fazla. Eğer yuvarlak bir şey içini koyarsanız e, oturabilirler yani bunlara hiç sıkıntı değil. Sıkıntı olmaz. Şimdi bu şekilde yapıyoruz. Ve pilav alıyoruz. Güzel bir şekilde alıyoruz. Buradan şuraya. Evet, şimdi bütün pilavımızı koyduk ve etlerimiz fırında koyduk sıcak kalması için. Şimdi böyle yapıyoruz, diziyoruz pilavı. Şu şekilde hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Et alıyoruz. Şöyle burada koyuyoruz. Böyle güzel bir şekilde üstüne koyuyoruz. Şunu benim de alayım ki ve pilavın üstünde koyuyoruz. Hepsini aynı şekilde. Evet. Şimdi burada kuzu yağımızdan bir kaşık alıyoruz şöyle taban altında koyuyoruz. Neden acaba? Yoğurtumuz için. Böyle koyuyoruz böyle. Şöyle yağın üstünde. Bakın yağlar. Bak bakın bakın burada nasıl çıkıyorlar. Bakın bakın bakın. Vay vay. Şimdi burada bu bol bol badem ile yenir. Yani başka hiçbir, yani kaju koymu, koymuyoruz, çam fıstığı koymuyoruz. Bakın ne kadar bol bol derken yani bol. Ha, böyle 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 koyuyor.
Of of of. Ya ben aşığım bu yemeğe gerçekten. Evet. Şimdi en son en son bunu yaptığımızda, yok en son değil. Bir tane tabii ki bunlardan renk renki şey renk değiş versin diye tabağa. Çok önemli değil bu. Ama renk katacak. Bakın şimdi nasıl. Ben filiz e, şey otları kullanmayı çok seviyorum yemeklerde. Tadı vermiyor zaten ama sunumlarda gerçekten güzel. Öyle. Bir de bu arada yeşil yeşilimiz de var burada. Kullanalım biraz. Boş boş durmasınlar burada. Şimdi orada bazı evlerde maydanoz koyuyorlar, bilmem ne koyuyor. Yok. Maydanoz koyulmuyor yani bu bununla. Maydanozsuz. Vay vay vay. Bir tane alıyoruz. Şöyle tutuyoruz. Elimizde kalsın ve bir kaşık, yani yarım kepçe gezdiriyoruz şöyle. Yok. Böyle güzel bir şekilde. Bu önemli değil. Benden bir eklemi bu yani. Çünkü zaten beraber yiyeceğiz. Ve nasıl servis edilir? Bu şekilde servis edilir. Bu şekilde servis edilir. Şimdi masaya mesela evde yaparken bu böyle e, servis e, etmenizi etmeniz lazım. Restoranda da yaparken böyle servis etmeniz lazım. E, açıyorsunuz misafiriniz karşısında ya da e, müşteriniz karşısında böyle bir sunum oluyor. Evet, şimdi ben sizi yani siz bir şey göstermek istiyorum size. Bakın etlere bakın. Bakın. Düşüyor, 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 düşüyor. Düştü. Görüyor musunuz? Düştü etler. Kemik kaldı. Şimdi burada annem hatırladım. Annem kemikler ne yapıyor? Alıyor şöyle ve içinde olan şeyler ben sevmiyorum ama çok faydalı bir şey. Bir de şu anda Ramazan'dayız zaten. Bunun tadına bakamam. Bu yüzden ben size bir şey söylemek istedim yani. Annem bunun içinde bir şey var. Çok faydalı bir şey. Yani böyle yapıyor, anladınız? İlik, ilik, ilik var içinde. Böyle yapıyor. Bitti, gitti. Parçaladıktan sonra onun nasıl yiyoruz biz göstereceğim size. Evet, şimdi onun Nasıl biz yiyoruz göstereceğim size. Bu yoğurt yanında olmalı. Yoğurt getiriyoruz ama tabii ki yemeyeceğim ama ben göstereceğim size. Böyle alıyoruz, döküyoruz pilavın üstüne ve ya canım çok çekti şu anda. Bakın ne kadar parçalandı. At- atıyoruz böyle elde yenen bir yemek. Böyle yap- yapıyoruz top gibi ve ağzıma atıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi biz bölümümüz sona geldik bu güzel yemek ile. Tavsiye ediyorum, deneyin her zamanki gibi bizim burada e, sosyal medyada hesaplarımıza takip, bizi takip etmeyi unutmayın ve yorum- yorumlara atın. Yani eğer yemekler denersiniz ve eğer denersiniz zaten siz kazanacaksınız. Çünkü dedim ne olacak ikinci sezonda. Bu yüzden denemelisiniz, bizimle aktif hep olun ki isimleriniz yazılacak ve sonra bir seçimler var ve kazanan burada bir konuk olacak ikinci sezonda inşallah ediyoruz. Ve hep ne diyoruz? Bir sonraki bölümünde Hüsam'la Lezzet Yolculuğunda görüşmek üzere.